Sabiha Gökçen'de uçuşunuz mu var? Güvenli bir otopark mı arıyorsunuz? Hem de ekonomik mi olsun? O zaman doğru adres havalimanına sadece 5 dakika uzaklıkta olan Sawpark. Buraya gelip aracınızı güvenli bir şekilde bırakabilirsiniz. Günlüğü sadece 200 lira. Biz burayı tercih ediyoruz çünkü aracımızı bıraktıktan sonra servisleri de var. Hem giderken bizi aracımıza kadar gelip valizimizi alıyorlar, hem de havalimanından dönüş yolculuğumuzda aradığımız zaman 5 dakikada yanımızda oluyorlar. Servisle havalimanına ulaştık. Burası sadece 2 kilometre. Biz 5-6 dakikada geldik ama tabii ki trafikten dolayı bazen 10-15 dakikaları sürebiliyor. Bilginiz olsun. Burada şu anda giden katındayız. Giden katında 6 ve 7 numaralı peronlardan zaten araçlar duruyor. Burada yolcu olduğu sürece zaten geliyorlar. 15 dakikalık böyle ringleri yok. Siz aradığınız zaman emin olun ki trafik yoksa 5 dakikada buradalar. Bu Safkop'un hemen olduğu tarafta da duruyorlar diyebilirim. Dönüşte geldiğiniz zaman gelen katından bir üst kata çıkıp giden katın üzerinde yine sizi alacaklardır. Gelen katında durmuyorlar. Bu da size tavsiyemiz. Üç Gezerleri takipte kalın.